Abla sen bu mor ceketi nereden buldun ya?
Yakışmamış mı? Soğuk bir renktir. Aslında kış rengi, artık kışa giriyoruz. Daha koyu.
Soğuk renk değil de.
Daha koyu renklere, artık daha koyu renkler tercih ediyorum.
He? Allah Allah, illallah. İyi.
Beğenmediniz mi? Lila. <clears throat> Lila rengi.
Hayır, sen her gün böyle süslü püslü ceketleri nereden buluyorsun? Bir.
Ha, beğendiniz o zaman.
Nereden alıyorsun? İki. Bu zenginlik nereden geliyor?
Reklam olur şimdi, söyleyemem.
Her tarafın zenginlik kokuyor.
<laughs> Estağfurullah.
Her gün bir ceket değiştiriyorsun abla.
Evet. Ya şöyle, bunlar e, az yaşım yok Kerim Bey. Ya ben hep söylüyorum, mesleğimden dolayı hep bu şekilde giyinmek zorunda kaldım.
<laughs> Az, az yaşım yok diyor.
Yani benim eşofmanım yok gibi bir şey yani.
Ne?
Eşofmanım hiç yok gibi bir şey. Yani.
Nasıl yani?
Tabii tabii. Hep çalıştık. Hayat yani bu yaşa kadar hep çalıştık. Hep takım elbise giydik. Hep ceket giydik. Böyle relax, işte efendim spor kıyafetle işe gideyim olmadı.
Ben nasılım?
Siz çok, siz gazetecisiniz efendim.
He? <laughs> Yırtık pantolonlar, saldım çaylar, Mevlam kayra.
Yani yani <laughs> hep resmi ortamlar oldu yani.
<laughs> He? Ki ben resmi ortama da böyle gidiyorum kızım ya.
Bu yıl, yılların birikimi.
İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, beyinleriyle uğurlanır.
Evet.
Bir atasözü var. Allah Allah.
Yani şimdi genelde ön iliklemek saygıdır. Bizde her zaman öyledir.
Benim her tarafım ilikli. Bak ben seyircinin karşısına girerken düğmenin bir tanesini ilikledim.
Ha, ceket. Evet, evet. İliklediniz, gördüm, gördüm.
Gördün değil mi? Ayıp olmasın diye seyirciye dövmenin birini ilikledim.
Tabii. Evet. Yani açık gezilmez öyle zaten.
Normalde açık geziyorum ama yani.
E tabii yani o sizin tarzınız olmuş Kerim Bey.
Evet.
Ama e, biz de hep böyle ceketle girdiğimiz için ortamlara ne yapıyoruz efendim? Mecburen e, önümüzü kapatmak gereği olduğu için hep ceket.
Ama kapatamıyorsun önünü.
Hep ceket, öyle mi?
Kilo almışsın ya, vereceğim diye uğraşıyorsun.
Bak.
Pilates yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım.
<laughs>
Ay pilates yapacağım, Kerim Bey zayıflayacağım, şuradan vereceğim, buradan vereceğim.
Ben öyle demiyorum size.
<laughs> Ya ne diyorsun? <laughs> Herkes şahit şerefsizim.
<laughs> Bak ya. Ben konuşurken siz duyuyorsunuz sanırım.
İyi hadi oku bakalım.
Bak.
Oku.
<laughs>
<laughs>
Zayıflamak değil, sağlıklı yaşamak. Ekran niye böyle yamuk ben anlamadım da. Ben bir ne o?
Ekran yamuk değil. O oradan içeriden teknik olarak, evet teknik olarak öyle yapıyor ki şeyi e, ben de yamuk duruyorum baksana.
Ben mi? Ha öyle mi? <laughs> Dedim. Hmm, gözüm kayıyor. <laughs> Evet evet ha, anladım. Nerede kalmıştık?
İyi hadi bakalım.
Peki efendim.
<laughs>
Ha, sağlık için yapıyoruz yani, o zayıflamak için değil. Zayıflamak ayrı bir şey.
Ya bırak biraz da siz a, e, aleme hava atmak için yapıyorsunuz.
Diyete girersiniz. Bir diyetisyen kontrolünde.
Pilates topunun üzerine hoplayacakmış tabii. Dün de bana yalvar Kerim Bey diyor, bana bir tane pilates topu alsana diyor. Bizim diyor Lale var.
Aa, hay Allah.
Bizim burada e, şey var, Gül Hanım var bizim e, kardeşimiz bizimle çalışan.
Yok. Hmm.
O da diyor ben de diyor bir tane pilates topu vardı diyor, patlamadıysa size getireyim.
Hayır, o bana söyledi zaten. Ben de var getireyim dedi bana.
<laughs> O da patla getir, biz yama yaptırır, şişiririz.
Evet. <laughs>
Ama seni taşır mı bilemem. <laughs>
Vallahi beni taşır. Yani hiç o konuda
Sen bu son günlerde böyle pilatese gideceğim, Kerim Bey işini yapacağım, ay bunu yapacağım. Kas ajansdan aradılar, bir dizi varmış, oraya gideceğim, teklif ettiler, pazar, ay nasıl yapacağım öğleden sonra.
ben size öyle demiyorum. Ha. Bak ben öyle bir şey demiyorum sevgili izleyenler.
Pilates yapacağım, biraz kendim yapmam lazım, işte şöyle olma. Sen sürekli böyle kendini, kendini yenileme pozisyonunda bir hareket ediyorsun.
Yenileme.
Evet, ya da geliştirme mi diyelim, ne diyelim?
Ben zaten geliştirmişim ama tekliflere açığım yani.
Acaba şey mi? Birine böyle, he?
Tekliflere açığım oyunculukta.
Ha.
Tabii ki. O benim yan mesleğim.
Acaba bir yere mi yürüyorum?
Vazgeçilmezim benim için oyunculuk. Yani ama e,
Ama senin vazgeçilmezim dediklerinden vazgeçtiğini de biliyorum. Hani işaretle anlaştığın var ya.
hayır hayır o ayrı bir şey.
İşaretle anlaşıyorsun ya.
Dizi sektörü benim için bambaşka.
Ne dersen ya. He? O gün de işaret yaptım bak, adam bana yürüyor san, sen ona yürüyorsun sandı.
Ama rol
Ümit de bekliyordur şimdi.
ya yok yok ya öyle bir şey.
Kim o?
Allah Allah Kerim Bey.
Kim o?
Kapatalım efendim bu konuyu bak.
Özcan.
Ben de e, şu şimdi ben de şu şeylerinizi çağırayım.
Bizim şey var ya. <laughs>
Hani o neyse Emine Hanım izliyordur şimdi akşam.
Ay ay.
<laughs> Kopmasın ortalık.
<laughs>
Neyse bak ben yapmıyorum baba.
Hadi hadi. <laughs> Bak vallahi Özcan, ben büyük ihtimalle tahmin ediyorum Özcan bizi izliyor.
<laughs> Şimdi efendim oyunculuk ayrı bir şey. O benim o benim yan mesleğim. Ya siz niye böyle her programda Özcan diyorsunuz? Ben onu anlamıyorum.
Niye?
Niye?
İyi adam, ben, ben görme, hiç tanımam bilmem bak.
Ya tamam iyi güzel bir adam olur, olabilir ama artık evet.
Hiç tanımam bilmem. Senin anlattıkların kadar biliyorum. Yani iyi kötü anlattığın şeyler var.
E tabii canım iyi bir insan tabii ki.
Ama iyi insan olduğunu e, yani tanımadan anladım.
Çok iyi bir insandır. Yok. Evet.
Demek ki mert, delikanlı, düzgün adam.
E tabii, e tabii canım öyle olmasaydı evlenir miydik?
Sağlam bir adammış. Şu mantıyı da, mantıya da yemeye gelseymiş.
Evlenir miydik öyle olmasaydı? Şimdi burada herkesin içinde böyle önünde.
Mantı yemeye gelseymiş.
Hay Allah ya Rabbim.
Bahçeli'de, Bahçeli'ye gitmeseymişsin. Kapıyı açmasaymışsın.
Bak hala.
Bunlar olmayacak.
Ay Allah'ım ya nasıl bir vallahi pes. Peki ben de şu şeye gelmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Geçen gün Kerim Bey anlattı da şok oldum.
Ha.
Ee, neydi o ismi neydi o bayanın? Hani bahsetmiştiniz ya.